Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bugün harika bir et yemeği tarifi vereceğim. Önce eti çok güzel bir terbiye ediyorsunuz. Sonra eti doğramaya başlıyorsunuz ama eti doğrarken eti çok küçük doğramayın, büyük doğrayın. Çünkü et kendini çekecek sulandıktan sonra. O yüzden etleri küçük parçalara ayırın. Eti haşlayacağız. Ben normalde haşlamadan yapıyordum ama haşlamak daha pratik ve daha hızlı oluyor. Eti doğradıktan sonra eti düdüklü tencereye kaldırıyorsunuz. Düdüklü tencerenin yarısına kadar su koyuyoruz. Yarısına kadar suyu dolduruyoruz. Doldurduktan sonra etimizi haşlanması için ocağa bırakıyoruz. Evet, sırada biberler. 8 tane biber. Biberleri doğruyoruz. Biberleri ince ince doğrayın ki etin tadını alabilirsiniz. Biberleri doğruyoruz, doğruyoruz, doğruyoruz. 8 tane biberi doğradıktan sonra biberleri şöyle bir avuçlayıp tabağa kaldırıyoruz. 2 adet soğan. Soğan da yine aynı şekilde çok ince doğrayın ki soğan ezilsin. Tabii Gülçin'in <sighs> yine girişini gördünüz. Biberleri de ayırdıktan sonra 6 diş sarımsak. Sarımsakları çok aşırı ince doğramayın. Çünkü sarımsağın tadını alabilin. Sarımsakları doğradıktan sonra yine sarımsağı ayrı bir tabağa kaldırıyoruz. Şimdi sırada 3 adet domates. Domateslerin önce bu kısımlarını alıyorsunuz. Domatesleri doğruyorsunuz. Domatesleri zaten en son atacağız. Yine aynı şekilde domatesleri doğradıktan sonra bir tabağa kaldırıyorsunuz. Sırada kırmızı biberimiz var. 2 adet kırmızı biber. Biz buzluğa koymuştuk kırmızı biberleri. Siz doğrayabilirsiniz. Baharatları harmanlayacağız arkadaşlar. Baharatları ayrı ayrı atmayacağız. Önce baharatlardan 1,5 tatlı kaşığı pul biber koyuyorsunuz. 1 tatlı kaşığı kekik yine aynı şekilde koyuyorsunuz. Yarım tatlı kaşığı nane. Naneyi çok atmayın. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Karabiber yine çok atmayın. 1 tatlı kaşığı kimyon. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Bunları ekledikten sonra iyice karıştırıyorsunuz ve baharatlarınız harmanlanmış oluyor.
Biber, soğan, sarımsak, domates ve harmanlanmış baharatlar. Şimdi tavaya 2 yemek kaşığı tereyağını atıyorsunuz ve ısıtmaya başlıyorsunuz. Yarım çay bardağına yakında sıvı yağ katıyorsunuz. Yağ yanmasın diye. Soğan ve biberi tavaya alıyoruz. Soğan ve biberi tavaya aldıktan sonra iyice karıştırıyoruz ve karıştırdıktan sonra soğanı zaten atıyoruz. Soğan ve biberi alıyoruz demiştim. Bunların iyice erimesi için kapağı kapatıyoruz. Kapağı kapattıktan sonra haşlanmış etimizi tavaya alıyoruz. Ve tavaya aldıktan sonra üzerine yarım soda katıyoruz. Yarım sodayı iyice et erisin diye, et güzel olsun diye atıyoruz. Sonra baharatları alıyoruz. Baharatları aldıktan sonra karıştırıyoruz ve karıştırdıktan sonra kapağı kapatıyoruz arkadaşlar. Kapağı kapattıktan sonra et iyice sulanıyor. Etimiz iyice sulandıktan sonra domatesi katıyoruz. Domatesimizi kattıktan sonra yine aynı şekilde harmanlıyoruz. Harmanladıktan sonra eti, domatesi hepsini zaten katmış oluyoruz ve karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ise bir 2-3 dakika etin iyice tavını almasını bekliyoruz. Bundan sonra açıyoruz kapağı. Şimdi sarımsakları katıyoruz. Sarımsakları kattıktan sonra zaten etimiz iyice sulandı. Etimiz sulandığı için böyle çok güzel bir şekilde oldu. Yaklaşık eti haşladığımız için yaklaşık bir 20 dakika falan pişirmeniz yeterli. Yine eti alıp bir bakıp tadına bakıp etin olup olmadığını anlayabilirsiniz. 5 dakikada size et tarifi vermeye çalıştım. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Teşekkür ederiz. En sonunda şunu da söylemem gerekiyor. Arkadaşlar, eti pişirdikten sonra kapağı kapatın. Et biraz dinlensin. Biraz dinlendikten sonra eti yerseniz daha çok tadını alabilirsiniz. Teşekkürler.
Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.